Merhabalar, ben satış danışmanı Hanifi Acar. Çimenler Otomotiv adına bugünkü videomuzu Palandöken'in zirvesinden gerçekleştireceğiz. Şu an yanımızda Egea'nın güçlü temsilcisi Egea Cross Wagon bulunmakta. Aracımızda bir beş turbo benzinli yüz otuz beygirlik, e, benzinli motor ve yanı sıra on beş wattlık elektrikli motorla hibrit teknolojisi bulunmakta. Aracımızı dış tasarım olarak inceleyecek olursak üç boyutlu ön tampon, üzerinde konumlandırılmış gri detaylar, yenilenmiş Fiat logosu, ön park sensörü ve full L E D aydınlatma farlar, on yedi inç çelik jantlar, gövde rengi aynalar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, üst tavan barları ve gri tampon olarak alt marşpiyerler bulunmakta. Aracımızı arka taraftan incelediğimiz zaman, e, sportif spoiler, üç boyutlu yine park aydınlatma farları, geri görüş kamerası, arka tamponda bulunan yine gri, e, giydirmeler, park sensörü ve beş yüz elli litrelik bagaj hacmiyle geniş bir konfor sunmakta. Daha detaylı bilgi edinmek için siz değerli misafirlerimizi showroomlarımıza bekliyoruz. Bu arada bizleri sosyal medyadan takip edip beğeni bırakmayı lütfen unutmayalım.